Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılışı yapıyoruz. Ne yapıyoruz baba?
Ne yapıyoruz? <laughs> Bu oyuncakları açılışını yapıyoruz. Bu oyuncakları nasıl kazandın Duru sen?
Baba önce param lazım.
Bir önceki arkadaşlar, bir önceki videoda Pizza Tower oynamıştık. Orada Duru bizden para kazanmıştı.
Evet.
Çünkü oyuncak alacağım demişti o parayla da.
Evet, O parayla da bunları aldım.
Ondan sonra biz de bu oyuncakları aldık. Ve şimdi açılışını yapacağız değil mi Duru'cum?
Hadi bakalım başlayalım.
Haydi bakalım başlayalım o zaman.
Önce bundan başlayalım.
Başla. Parçala bakalım poşetleri. Devam devam. Durmak yok hadi. Seri bir şekilde parçala. Hadi oyuncakları görmek istiyorsan.
Bu parayla aldım arkadaşlar.
Küçük küçük. Küçük ellerin. <laughs> Biraz yırtayım mı ben?
Yok ben yaparım.
Biraz parçalayayım istersen sen oradan parçala.
Yok ben parçalarım, bir şey olmaz.
Tamam mı? Tamam o zaman. Bak ben de sana şöyle yardım edeyim bir dakika. Şuradan tut. Sen oradan tut. Bak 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 yırtıldı yırtıldı. Çek orayı işte. Çek bakalım neler varmış. <laughs> Ne çıktı? Evet evet ne çıkıyor bakalım. Evet yine bir denge oyunu mu yoksa? <laughs>
Evet, böyle kurbağaları koyuyoruz.
Evet yine bir denge oyunu aldık. Denge oyunları çok hoşumuza gidiyor değil mi Duru'cum?
Şunu böyle poşetini yırtalım.
Yani hoşumuza gitmeye başladı.
Yok ya bu şunu.
Diğer kutuyu aç bakalım. Ondan sonra ikisini birlikte açarız. Açarız tekrar, tamam mı? Ona da yardım edeyim yine. Ben tutayım oradan, sen yırt.
Zaten bunu şunu.
Ha, öyle miymiş? Tamam aç o zaman bakalım. Yardım ihtiyacın olursa söylersin. Oo, yardım ihtiyacı yok ki. Baksana paramparça etti kutuyu. Poşeti komple yırttın. Aferin sana. Hadi. Gücünü göster Duru'cum. Şuradan ben destek yapayım sana bak. Yine şuraya geldim. Evet işte bu. Evet o ne?
Denge oyunu.
Yine mi denge oyunu? Bakayım nasıl bir şeymiş? Aa evet. Olsun, senin yaşıtlarına göre güzel bir oyun bunlar Duru'cum.
Şimdi oynamaya başlayalım.
Şimdi kutularını aç bakalım ne çıkacak. Biraz daha dikkatli aç ama kutularını. Dur bir dakika. Ver bana.
Yırtalım mı?
Şuradan ben açma yerini göstereyim sana. Ha, evet.
Şuradan şuradan.
Dökmeden yap ama, tamam mı kızım? Dikkatli ol. Evet.
Ruj. Ruj gibi bir şeyler.
Neymiş onlar? Yine zarımız var. İçinde bu sefer insan figürlerim var.
Ay bir şeysi varmış.
Yok.
Bunu kapat.
O nasıl bir şeymiş denge?
Şimdi bunu koyuyorsun.
Evet. Hayır, o denge değil ya.
Poşete
Bu denge oyunu değilmiş. Denge oyunu mu? Hafıza geliştirme satrancıymış. Satrançmış bu. Tamam, bu tam.
buraları takıyorsun.
Evet, onları öğrenip oynayacağız ve videosunu yapacağız zaten Duru'cum, değil mi?
Öyle. Şimdi bunu şöyle kenarda kalsın.
Tamam. Şimdi diğerini al bakalım.
Burada kalsın abi. Seviyorum.
Tamam, orada kalsın.
Şunu şöyle şöyle alayım. Şimdi şunun bir yeri açılıyor ama ya.
Poşetini yırt onun. Heh, aynen.
Bak şurayım işte.
Poşetini yırt. Şöyle kalsın.
Oh, çıkmıyor.
Evet, ama denge oyunları daha zevkli ya, değil mi?
Evet, benim oyunlar çok güzel.
Heyecanlı oluyor.
Bir de işte şunu.
Kim düşürecek acaba? Ve burada yetişkin ve çocuk olarak da bir fark olmuyor. Sonuçta şans.
Tamam.
Evet.
Nasıl açılıyor kız bu? Aha, şurasını yırtmışlar.
Yani sen anneni yendin. Olsun, önemli değil ya.
Şurayı yırtmış.
Ha, orayı yırtma. Hayır, sen şuradan aç. Bak şuradan aç. Bir dakika. Bak açtım ben, gördün mü? Furo. Kurbağa.
Tamam.
<laughs> Bakalım parçalarına. Bunda da kurbağalar var.
Evet, bunun hepsi kırılmış herhalde.
Evet, kurbağalar var. Ne yapıyoruz bakayım. Böyle alttakini oraya takıyoruz. Tamam mı?
Evet.
Üstüne de kurbağaları koydukça üstteki popet miydi? Pipet gibi mi? Yok. Demek ki o da dengesini yitirebiliyor. Yani burada öyle görünüyor. Bakalım oynarız artık Duru'cum.
Şundan açılıyor.
Aç bakalım hadi. Dikkatli dök, yere düşmesin.
Aa, harf, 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 harf.
Rakam onlar. Harf değil.
Rakam, rakam, rakam diyorum.
Evet.
Rakam olduğunu biliyorum. Niye soruyorum ki babamı?
<laughs> Duru, mutlu oldun mu peki? Bak şu yeşili oraya takıyorsun önce.
Evet, çok. Heh.
Evet. Herhalde tam tersi olabilir Duru. O kalın kısmını aşağıya takıyorsun.
Yok. Bu.
Evet. Aferin benim kızıma ya. Bak ama bak tam denk getiremedim. Heh. Şimdi onun üstüne oturttur bakayım onu. Hayır, öyle yapma. Öyle olmaz zaten. Heh, onu koy, onun üstüne koyacaksın.
Bu.
Evet. Tam ortaya denk getir.
Getirdin mi?
Getiremedim şu anda tam ortadan.
Heh, tamam işte o. Öyle olacak. Öyle olacak. Üstüne koydukça dengeyi kaybedecek o. Evet, bu oyun da çok heyecanlı olacak artık. Önce bunu oynayalım o zaman Duru, tamam mı?
Yok, ben oynayacağız ama şunları bir takalım önce.
Takılıyor mu ki onlar? Onlar takılmıyor. Ha evet.
Takılacak mı?
Takılıyormuş, doğru.
Bunu takmışlar.
Tamam, onları biz takarız o zaman. Arkadaşlara veda edelim. Oyuncaklarımızı açtık. Artık oynadığımızda da videomuzu çeker. Gösteririz değil mi nasıl oynandığını?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay arkadaşlar.
Aa!
Hoşçakalın.